Merhabalar, bugün size bol kakaolu yumuşacık bir ıslak kek tarifim var. Hadi birlikte yapalım. Islak kek için öncelikle 3 tane yumurtamızı karıştırma kabımızın içine çırpıyoruz. 3 yumurtamızı kırdık. İçine 1 su bardağı dolusu şekeri ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Şimdi bunun içine diğer sıvıları, yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı da süt ekliyorum. Evet, sıvıları ekledik. Şimdi kurularda. Burada 1,5 su bardağı un var elenmiş. Ben bunun içine 1 paket şekerli vanilin ve 1 paket de kabartma tozunu ekleyeceğim. 1 paket de kakao ekliyorum. Yani 3 yemek kaşığı kadar ekleyebilirsiniz. Ardından unlu karışımımızı harcın içine döküyoruz. Ve mikseri çalıştırmadan şu şekilde unları bir karıştırmamız lazım. Yoksa açarsanız etrafı çok dağıtır. Ben kalıp olarak kare kelepçeli kalıp kullandım. Bu şekilde kalıbınız yoksa kare borcam da olabilir. Altını şu şekilde yağlı kağıtla kapattım akmaması için. Şimdi harcımı kalıbımın içine koyacağım. Tekrar şöyle spatula ile bir karıştırıyorum. Ve döküyorum. Kek harcımı kalıbımın içine döktüm. Şimdi 175 derecede yaklaşık 30-35 dakika kadar pişmesi yeterli oluyor. Kekim fırında pişerken ben de üzerine dökmek için çikolatalı sosunu hazırlayacağım. Normalde ıslak keklerin içinden ayırıp yapılıyor ama ben içindeki yumurta kokusunu çok sevmediğim için ekstra üzerine sos hazırlıyorum. Bunun için 2 su bardağı süte ihtiyacım var. Şu bir.
Şöyle 2 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı şeker ve 1 yemek kaşığı dolusu da kakao ihtiyacım var. Bunun hepsi denk gelir. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ocakta pişireceğim. Kaynamaya başladıktan sonra üzerine de bir paket bitter çikolata ekleyeceğim ve hazır. Çikolatalı sosum kaynamaya başladı. Şimdi içine bir paket bitter çikolata ekliyorum. Ve kısa süreli tekrar karıştırıp altını kapatacağım. Kekimi fırından aldım. İlk sıcaklığı da çıktı. Gördüğünüz gibi sosum da şöyle hazır. Bunun da ilk sıcaklığı çıktı. İkisi de ılık durumda şu anda. Ben kekimi önce dilimleyeceğim. Ondan sonra üzerine sosunu dökeceğim. Kekimi dilimledim. Şimdi üzerine hazırladığım çikolata sosumu döküyorum. Evet. Sosumu güzelce emecek ve içine çekecek. Ondan sonra hazır. Afiyet olsun.